Hareket halindeyken Synology NAS'ınıza erişmeniz mi gerekti? Bunun için bağlantı noktası yönlendirme kurallarını ayarlamanız gerekir. Bağlantı noktası iletme, LAN'daki harici cihazlarla hizmetler arasında bir bağlantı kurulmasını ifade eder. Bu, belirli bir IP adresine yapılan bağlantı isteklerinin yönlendirici veya güvenlik duvarı ayarları aracılığıyla iletilmesini sağlar. Quick Connect'i de karmaşık ağ ayarları olmadan ayrı bir adres aracılığıyla Synology NAS'ınıza erişmek için etkinleştirebilirsiniz. Quick Connect'in tek başına daha kolay bir çözüm olup olmayacağını merak ediyor olabilirsiniz. Quick Connect etkinleştirildiğinde LAN WAN'da doğrudan bağlantı noktası kurulmazsa, istemci delik delme teknolojisini kullanarak istemci ile NAS arasında etkileşimi etkinleştirmek için sanal bir tünel oluşturmaya çalışır. Delik açmanın büyük ölçüde ağ ortamınıza bağlı olduğunu unutmayın. Sanal tünel kurulamıyorsa Quick Connect sunucusu Synology Relay Server aracılığıyla veri aktarımını etkinleştirmek için bir geçiş hizmeti başlatacaktır. Ancak aktarma sunucuları aracılığıyla iletişim konuma bağlı olarak veri iletiminde yüksek gecikmeye neden olabilir. Bu nedenle her zaman bağlantı noktası yönlendirme kurallarının ayarlanması önerilir. Yönlendiricinizdeki yönlendirilmiş bağlantı noktalarıyla bağlantı bir aktarma sunucusu olmadan kurulabilir ve bu Synology'nin hizmetlerini daha verimli kullanmanıza olanak tanır. Bu videoda DSM'de veya NAS'ınıza bağlı yönlendiricide bağlantı noktası iletmeyi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Her bir yöntemle ilgili ayrıntılar açıklamada bulunabilir. Bağlantı noktası yönlendirme kuralları eklemeden önce NAS'ınızla yönlendirici arasında bir bağlantı kurulmalıdır. Synology NAS'ınızla uyumlu bir UPnP yönlendiriciye ihtiyacınız var. Lütfen bu konuda uyumluluk listesine bakın. Önce kontrol panelinde harici erişimi açın. Yönlendirici yapılandırmasına gidin ve yönlendiriciyi kur üzerine tıklayın. Wizard ağ ayarlarını test eder ve UPnP yönlendiricinizin verilerini görüntüler. Kurulumu tamamlamak için ileriye tıklayın. Uygulayı tıklayın. Ardından port yönlendirmeyi ayarlamak için oluştura tıklayın. FTP veya WebStation gibi sistem hizmetleri için bağlantı noktası yönlendirme kuralları oluşturmak istiyorsanız, entegre uygulamayı veya diğer hizmetler için kurallar için özel bağlantı noktasını seçin. Burada kullanıcı tanımlı port seçiyoruz. Protokolü seçin ve yerel bağlantı noktasının adını girin. Uygulayı tıklayın. Kuralları ekledikten sonra kaydete basın.
UPnP yönlendirici bulunamadı mesajını görürseniz endişelenmeyin. Yönlendiricinizin arayüzünde bağlantı noktası yönlendirme kurallarını yine de ayarlayabilirsiniz. Bunun üreticiye bağlı olarak farklı görülebileceğini unutmayın. Örneğin Netgear yönlendiricilerinde gelişmiş kurulumda bağlantı noktası iletme ayarlarını bulacaksınız. Hizmet adını, NAS'ınızın IP adresini ve dahili ve harici bağlantı noktası adlarını girin. Şimdi Synology Router'da bağlantı noktası iletmeyi yapılandırmanın ne kadar kolay olduğunu anlatalım. İlk önce Synology Router Manager'da oturum açın. Ağ merkezini açın ve port yönlendirmeye gidin. Ayarları yapılandırmak için oluştura tıklayın ve hizmet için bir ad girin. Private IP adres alanına NAS'ınızın IP adresini girin. WAN tarafında harici aygıtın başlandığı genel bağlantı noktasının numarasını ve bağlantının yönlendirileceği LAN'ınızdaki özel bağlantı noktasının numarasını girin. Bu durumda NAS'ınıza bağlanmak için 5000 numaralı bağlantı noktasını kullanacağız. Protokol seçeneğini seçin. Oluştur ve kaydet üzerine tıklayın. Yeni eklenen bağlantı noktası numarasını kullanarak NAS'ınıza bağlanabilirsiniz. Synology hizmetleri tarafından kullanılan bağlantı noktası numaralarının listesi için aşağıdaki bağlantıya bakın. NAS'ınıza kolay ve verimli erişim için şunu yapmanız önerilir. Bağlantı noktası yönlendirme kurallarını oluşturduktan sonra Quick Connect'i etkinleştirin. Tek yapmanız gereken DSM'de oturum açmak ve kontrol panelinde Quick Connect'i kurmak. Quick Connect'i etkinleştirirseniz hatırlanması kolay bir kimlikle NAS'ınıza istediğiniz zaman ve istediğiniz yerden erişebilirsiniz. Bağlantı noktası yönlendirme ile artık NAS'ınızdaki DSM'e veya diğer hizmetlere her yerden erişebilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıların altında bağlantı noktası yönlendirme hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz.